Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir sizlere video yapmadım çünkü müsait değildim. Zaten konumuz da bununla alakalı olacak. Yani birkaç tane konuya değinmek isteyeceğim. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Yani iyiyiz der gibiler var. Ya da bu korona bizi perişan etti diyenler var. <laughs> Allah yardımcınız olsun ve önlemlerinizi alın. Ama bu korona meselesini biraz çok da kafaya takmayın. Yani önlemlerinizi alın ancak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bunu kıymetli bir vakte dönüştürebilirsiniz. Yani nasıl? Örnek söylüyorum. Uzun zamandır kitap mı okuyamıyorsunuz? Kitap okuyabilirsiniz. Ya da almak istediğiniz dijital bir eğitim mi var? Bunu alabilirsiniz. Veya bir konuda kendinizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Bunu yapabilirsiniz. Veya mesela ruhani olarak, bedensel olarak ibadetlerinizi mi daha güzelleştirmek istiyorsunuz? Bunu yapabilirsiniz. Yani tamamıyla bu vakti kıymetli bir şeye dönüştürebilirsiniz yani. Bunu size söyleyebilirim. Aslında şu an hazırlayacağım, yani hazırlanacağım konulara, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hiç hazırlık yapmadım. Direkt geldim. Kameraları kurduk. Kameraları kurduktan sonra da dedik ki bazı konular var. Bunlara değinelim. Bu konular neler? Başlık olarak söyleyeyim. Öncelikle konular benimle alakalı. Hatırlıyorsanız ilk videoda demiştim ki burası bir YouTube, burası bir deniz. Ben de bu denizde de kendi istediğim şekilde, kendi istediğim metodumla anlatacağım. Yani burada bulunmak istemeyenler hiç problem değil. Canları sağ olsun. Farklı şeyleri takip edebilirler. Benim yaptığım gibi ben de beğenmediğim bir kanalı takip edebiliyorum. Ama bu şekilde kalırsanız da birbirimizi anlayabilmemiz için çok güzel vakitler geçireceğimize, çok güzel şeyler birbirimizden alacağımıza inanıyorum. Ben sizden öğreneceğim. Benim de size katacağını düşündüğüm şeyler var. Şöyle söyleyeyim. Yani şu zamana kadar birçok konuda kendimi geliştirmek için çok çaba sarf ettim. Gerçekten çok aşırı derecede çaba sarf ettim. Bazı insanlar, yakınımda olan insanlar bunu bilenler var. Ancak çok yakınımda olmasına rağmen bunu bilemeyenler de var. Yani mesela ben özellikle dijital anlamda kendimi geliştirmek için gerçekten çoğu gece uykusuz kalmışımdır. Çoğu gündüzüm bunlara gitmiştir. Yani Ve Allah demek ki bazı şeyleri insana sevdiriyor. Ben bunu da anladım yani. Bazı şeyleri insan Allah'a sevdirmese bunlar gelişmez. Nasıl yani? Mesela örnek söylüyorum, bir insan kodlama yapmayı seviyorsa bu o alanın gelişeceği anlamını taşır yani. Ama o alanda bir sevgi yoksa haliyle o alan kör kalacaktır. Ama sevmeyen bir insana da zorla bir şey yaptıramazsınız. Yani adam mesela tıpçı olmak istemiyor ama adama zorla tıp yaptırıyorsunuz. Bu adam belki doktor olur ama görevini hakkıyla icra edemeyecektir. Eğer sevmezse ya da adam mühendisse bu bir katliam olur. Yani hatırlayın, Üç Aptal filmi vardı Amir Khan'ın filminde. Öneririm bu arada. O filmde onu söylüyor diyor. Yani diyor ben mühendis olabilirim diyor ama benden çok kötü bir mühendis olur diyor. Tabii bu arada ben mühendisim. <laughs> Onu söylüyor. Yani diyor ben sevmek istediğim, yapmak istediğim şeyi yapmak istiyorum. Size de tavsiyem odur yani. Ha bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar ya da değerli büyüklerim ya da amiyane tabiriyle kıymetli izleyiciler, değerli YouTube izleyicileri. Benim size katacaklarım ya da katmayı düşündüğüm şeyler benim kendi bilgilerimle sınırlıdır. Yani benim kendi tecrübelerimle sınırlıdır. Karşıdaki yani sizlerden biri veya siz bu konuda çok daha yetkin olabilirsiniz. Çok daha bilgili, çok daha tecrübeli olabilirsiniz. Yani işte zaten ben de tam bu noktada sizden o tecrübeyi alıp insanlara bunu aktarmak istiyorum. Çünkü şunu anladım. Gerçekten anlatacağım konulardan biri de zaten buydu. Ya daha doğrusu değinmek istediğim konulardan biri de buydu. Bir insan her şeyi öğrenemez. Her şeyi yapamaz. Ya ben bunu yıllarca çalışarak anladım. Ne kadar istersen iste, ne kadar uğraşırsan uğraş, gerçekten bazı konularda yetkin olamayacaksın. Bazı konularda ilerleyemeyeceksin. Bunun nedeni şey değil yani elindeki kaynakların az olması değil. Bunun nedeni, evet aslında bu da bir kaynak söyleyeceğim şey. Bu kaynak insanın beyni zekası. Evet, insanın beyni zekası müthiş. Yani inanılmayacak derecede şeyler yapabiliyor. İnanılmayacak derecede bazı şeyleri kavrayabiliyor ve süper fikirler çıkabiliyor. Ancak zaman geçtikçe sizin her şeyi bilemeyeceğiniz, her şeyi öğrenemeyeceğiniz, her şeyin üstesinden gelemeyeceğiniz ortaya çıkıyor. Bu da aslında bizim ne kadar bir hiç olduğumuzu gösteriyor. Ne kadar kendimiz ya ben şu alanda iyiyim, bu alanda iyiyim, ya ben süperim, burada elime su dökecek insan yok derseniz bilin ki siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Çünkü sizin elinize öyle su dökecek insanlar vardır ki sizin eliniz bile gözükmez yani.
Burada bunu söylerken bizden, şahsım adına söylüyorum, ne kadar tecrübeli insanlar olduğunu söylüyorum. Ne kadar bilgili insanlar olduğunu söylüyorum. Ve bunu söylerken de yine aynı şekilde şunu kastediyorum. Ben çok çalışan, çok uğraşan biriyim. Çok detaylara bazen takılan, bazen de takılmayan, yerine göre tabii. Ya o konuyla alakalı bilinmesi gereken şeylere nokta atışı yapıp ama yine de onu öğrenemeyen, yeri geldiğinde öğrenemeyen birisiyim. Bunu söylüyorum çünkü bunu yaşayan başka insanlar da var. Şöyle söyleyeyim, bir bilim adamıydı ya da bir felsefeciydi, hatırlamıyorum. Bilim adamı olması lazım. Bu arada bu da bir ayrıntı kendimle alakalı. Ben gereksiz ayrıntılara takılmam. Yok şu söylemiş, yok bu söylemiş. Ha, o işin ilmiyle uğraşan insanlar onu bilmek zorundadır. Tarihini bilmek zorundadır. Ama benim böyle bir ihtiyacım yok. Kim söylediği çok problem değil. Söylediği söz doğru çünkü. Söylediği şeyi neyi kastediyorum? Şu. O bilim adamı şunu diyordu. Ben diyordu o kadar çok şey öğrendim ki, o kadar çok şey öğrendim ki diyor, o kadar uğraştım ki ve en sonunda şunun farkına vardım. Yani bir okyanus var, bir kocaman deniz var. Ben bu okyanusta küçücük bir taşı alıp onunla oynuyorum. Yanılmıyorsam bu Einstein'dı da ya da ondan birisiydi, hatırlamıyorum. Çok da önemli değil yani. Ama bu derece bilgili bir insan. Bu derece insanlığın bilimine yön veren bir insan. Ve bunu söylüyor. Yani bir karşılaştıralım hele yani. O mu biz mi? Tabii ki yani bu kendimizi küçük görmek anlamında değil. Belki içimizde bizi izleyenler arasında Einstein'ın 10 katı, 100 katı, 1000 katı daha iyi olan insanlar da vardır. Olabilir yani. Ama burada şunu söylüyor yani oradaki adam, oradaki bilim insanı. Demek istiyor ki aslında bilim, ilim, tefekkür o kadar çok geniş ki biz ne yaparsak yapalım, ne yaparsak yapalım o denizin hepsine sahip olamayız. Belki aklın buna müsaittir ama kesinlikle zamanı müsait değildir. Müzikle uğraşan bir insan o işin bütün inceliklerini öğrendim diyebilir mi? Hayır. Ama birçok şeyi bilir. İnsanlara güzel şeyler sunabilecek birçok şeyi bilir. Ya da görüntüyle uğraşan bir insan diyebilir mi ben tamam oldum? Ya da Photoshop'la ilgilenen bir insan diyebilir mi ben her şeyi biliyorum? Diyemez çünkü her gün yeni bir şey çıkıyor, her gün yeni bir fikir çıkıyor.
O şeyi kullanabiliyor olman, yani şöyle söyleyeyim, bir bedenin var. Bu eli kullanabiliyor olman ya da bu gözleri, bu kafayı, bu ayakları, bacakları kullanabiliyor olman senin mesela bir sanatkar olacağın anlamına gelmez. Bu el var. Bu el yeri geldiğinde süper çizimler, Picasso'nun çizimlerini de çizer. Bu el yeri geldiğinde yemek de yer. Ama bu el yeri geldiğinde istediği her şeyi yapamaz. Sen ben Picasso gibi yapabiliyor muyuz? Sen yapabiliyorsundur. Ben yapamıyorum yani. O ayrı bir şey. Ama ben yapamıyorum yani. Demek istediğim şu. Hani bu videonun konusu ne olabilir? Bu videonun konusunu ben henüz düşünmedim. Yani ne yalan söyleyeyim. Başlığını düşünmedim. Muhabbet ediyoruz. Yani öyle düşünelim yani. Ve gereksiz bir muhabbet değil. Size boş bir şeyi anlatmıyorum. Size saçma sapan şeylere yönlendirmiyorum. Kendi tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Aslında bunu yapmamın bir nedeni daha var. Bazı nedenlerden dolayı çok işim oluyor. Aşırı derecede. Yani sürekli yoğunluk. Acaba gerçekten de böyle bir yoğunluğun içerisinde miyim? Onu da bilmiyorum. Ama kendim hissettiğim yani sürekli bir yoğunluğun içerisindeyim. Ve zamanla fark ettim, çevremdeki sevdiklerime kendimi anlatamadığımı fark ettim. Kendimi izah edemediğimi, bazı konularda fikir alışverişini yeterince yapamadığımı fark ettim. Ya bu sevdiklerim sadece aile demek değil. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız, akrabalarınız ya da ne bileyim okul arkadaşlarınız veya geçmişte bir yerde denk geldiğiniz hoşunuza giden bir insan. Yani muhabbeti olarak hoşunuza giden bir insan. Bu insanlara zaman ayıramadığımı fark ettim. Aslında ayırıyorum ama yeterli olmadığını fark ettim diyelim, daha doğru olur. Peki bu insanlara ben nasıl kendimi verebilirim? Ha bir de şunu söyleyeyim, yani mesela belki izleyiciler arasında şunu söyleyenler var. Yani kardeşim ne olacak yani haftada birisini arasan. Şimdi senin rehberinde belki 15, 20, 100 olabilir ama benim rehberimde 500 tane insan var. Rehber sadece. Rehber haricinde benim kontak halinde olduğum, tanıştığım, görüştüğüm, muhabbet ettiğim insanlar da var. Yani ve bu insanların bir yerde denk gelmişiz, muhabbet ediyoruz. Mesela sallıyorum yani yoldaki, şu dışarıdaki bir berber abimiz olabilir yani. Bu berber abinin numarası bende yok ama onun yanına gidip konuşmak istiyorum ama zamanım yok. Gerçekten.
Yani onunla muhabbet etmek istiyorum. Ondan bir şeyler kapmak istiyorum veya kendi bildiğim bir şeyi ona anlatmak istiyorum. Ama zamanım olmuyor. Siz şimdi benim buraya problemlerimi dinlemeye gelmediniz. Yanlış anlamayın. Ben de öyle bir niyetim yok. Ama bu videoyu yapmamdaki amaçlardan biri şu. İnsanlar yeri geldiğinde eğer bana bir mesaj atıp şu şeyi rica etsek yapabilir misin dediklerinde sadece olay şuna dönüyor. Yani sadece bu adamın işi düşüyor gibi arıyor. Halbuki 500 tane rehberinizde insan olduğunu düşünün. Her gün bir kişi, senede bir adam sizden bunu istese, düşünün 365 gün. Senede bir adam. Her gün iki insanın işini hallediyorsunuz demek. Bu ücret mukabilinde de olabilecek bir şey değil. Çünkü aranızda para kavramı yoktur. Olmamalı da. Her şey para değil. O insanı mutlu etmek istersiniz. Peki bunun orta yolunu ben nasıl bulabilirim? Gerçekten bilemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Yani dedim ki ben zaten uzun süredir YouTube'la ilgili çalışma yapmak istiyordum. Ya şöyle düşündüm, dedim ki ya kardeşim ben bu insanlara kendimi bu şekilde niye izah etmeyeyim ki yani? Bu insanlar beni seven insanlar, ben de onları seviyorum ve kıymet de veriyorum. Ne yapabilirim o zaman? O zaman varsa bir bildiğim onunla muhabbet eder gibi kamera karşısına geçeyim, aynı anda 500 kişiye ulaşabileyim yani. Olabilir mi? Olabilir. Yani ben bu insanlara ulaşmak istiyorum. Bu insanlara kendimi anlatmak istiyorum. Derdimi anlatmak istiyorum. Ben bir şey için uğraşıyorum dışarıda. Ve benim bir derdim var, değil mi? Yani sizin de bir derdiniz var. Sizin de bir probleminiz var. Sizin de insanlara iletmek istediğiniz bir mesaj var. Benim de var. Ha bunu iletmek isteyişimdeki neden ben çok bilgiliyim, süperim demek değil yani. Allah'a da sığınırım yani. Bu kibirdendir, bu riyadandır. Eğer size ha bu videonun konusu ne olur diyorsanız gerçekten biz aciziz. Videomuzun konusu belki bu olabilir yani. Biz aciziz yani. Ya Allah Azze ve Celle insana o kadar çok güzel şeyler veriyor. O kadar mükemmel şeyler veriyor. Ama bunu maalesef istediğimiz gibi kullanamıyoruz. İstediğimiz gibi yönlendiremiyoruz. Şu an konu koptu biliyorum. Kafanız dağıldı. Biz nereden geldik, nereye gidiyoruz? Konumuz arkadaşlar. Konuyu değiştirmiyorum. Biz muhabbet ediyoruz. Konumuz bu. Anladınız mı? Konu bu yani. Sıkıntı yok. Zamanınız varsa dinleyin. Zamanınız yoksa durdurun abi. Başka bir zaman, hatta hiç dinlemeyin. Hiç problem değil yani. Sıkıntı yok. <laughs> Bu arada şu an ben İstanbul'dayım, Bağcılar'dayım. Evimin çatısındayım, biliyorsunuz malum korona nedeniyle dışarı çıkamıyoruz. Çıkamadığımız için aslında hani dedim ya, bu anı fırsata çevirin. Ben de bu pazar günümü, bugün pazar, belki sizin elinizde yarın olur, bilmiyorum hangi gün olur. Bu pazar günümü bu şekilde değerlendireyim istedim. Yani insanlara, sizlere, benim kıymetli arkadaşlarıma, dostlarıma, büyüklerime zaman ayırmak istiyorum. Yani o kadar insana ulaşmak istiyorum ama bir gün 24 saat ve bana yetmiyor. Yani hani her günüm böyle bugün gibi mesela biraz hafif, yumuşak, biraz boşluklu olsa neyse diyeceğim ama öyle değil. Ben sonuçta de çalışan bir insanım yani. Evine ekmek götürmesi gereken bir insanım. Haftanın 5 günü çalışıyorum. Hamd ediyorum yani. Bu çok şükür. Bazı insanlar var. Belki aranızda var. Bu koronadan dolayı şu an çalışamayan veya işinden edilenler var. Yani bu bir şükürdür. Hamd edilmesi gereken bir durumdur. Ben şükrediyorum. Tabii ki netice olarak şükrümün yanında da bu acziyetimi de dile getiriyorum yani. İnsanlara ulaşamayışımı. Şöyle söyleyeyim. Çok duraksadım. Buraları belki keserim. <laughs> Ya da hiç kesmem. Dediğim gibi bugün pazar. Çok güzel bir hava var. Çok güzel bir hava var yani. Ben sıcağı çok severim. Şu bir an önce yaz olsun istiyorum yani. Çünkü kışta yaşamak istemiyorum. Kalın şeyler giymek istemiyorum. Tabii ki bazı kişiler için yaz da önemli, bazı kişiler için kış da önemli. Tercih meselesi ya. Hangisini nasıl şekilde mutlu oluyorsanız Allah dört mevsim vermiş bize yani. Kullanın o dört mevsimi. Türkiye'de yaşıyorsanız tabii. Şu an hava çok güzel. İnsanlar koronadan dolayı dışarı çıkamıyor. Çatısı olanlar çatısına çıkabiliyor. Olamayanlar balkonuna, balkonu olamayanlar evinde. Evi olmayanlar Allah yardımcıları olsun. Bilemiyoruz yani. Bakın şu an beni izleyebiliyorsanız bir telefonunuz var demek veya bir telefona veya bir bilgisayara sahipsiniz demek. Veya bir iPad'e, tablete sahipsiniz demek. Bunun için şükrettiniz mi? Şükredin yani. Eğer benden kapılmasını istediğim bir şey varsa o da acziyetinizi anlamak, şükrünüzü arttırmak olur. Benim kanalım yani dini sohbetler için yapılan bir kanal değil. Çünkü benim haddime de değil, işin doğrusu. Ben o konuda çok yeterli bir insan olduğumu düşünmüyorum.
Evet, benim bildiğim bazı noktalar olabilir. Onları yeri geldiğinde sizlere anlatırım ama bildiğim bir şey var. Şükredilmesi lazım. Acziyetinin bilinmesi lazım. Her şeyi siz bilemezsiniz. Her şeyi biz bilemeyiz. Bunu anlayın. Biz aciziz. Eğer bunu anlarsanız çok şey öğreneceksiniz. Ama bunu anlamazsanız kusura bakmayın. İtibarınız da olmayacak. İnsanlar da sizi sevmeyecek. Bu dünyayı da kaybedeceksiniz, ahireti de kaybedeceksiniz. Kibirli insanları kimse sevmez. Kendini bir şey zanneden insanları kimse sevmez. Kendimizi bir şey zannetmeyelim. Şimdi bunu söylerken bile gözümün önünden YouTube yorumları geliyor, biliyor musunuz? YouTube yorumlarına şu an okuyor gibi oluyorum. Birisi yazacak. Bize kibirden bahsediyorsun, sen şu an yaptığın nedir? Arkadaşlar ben söylüyorum. Sizden alabileceğim herhangi bir ücret var mı? Yok. Peki bunu söylerken sizi mutlu etme dışında bir kazancım var mı? Sizi mutlu etme ve sizin mutluluğunuzla mutlu olma. Çünkü mutluluk bulaşıcı. Veya size bir şey kazandırma. Bunun haricinde bir şey var mı? Sizce niye böyle bir şey yapayım? Size karşı niye kibirli olayım yani? Arkadaşlar <laughs> bu konulara hiç hazırlanmadım. Bazen aklıma geliyor hangi konuya değineyim diye. Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum inan ama güzel geçti. Sanki karşımdaymışsınız da muhabbet ediyormuşum gibi geldi. Bu arada arkadaşlar samimi olmak gerekirse normalde altta evde eşortmanlarımla oturuyordum. Bilgisayarın başındaydım. Bir şeylerle uğraşıyordum, kodlama falan. Ha, bilmeyenler için söylüyorum. Yani mühendis olduğumuz için kodlamayla da uğraşıyoruz. Ayrıca ben grafik tasarım da sevdiğim için grafik tasarımla da uğraşıyorum. Acizane. Dediğim gibi yani bunu söylememdeki şey kibir değildir. Çünkü yani mühendislerin nasıl bir şey olduğunu bilseniz ya da grafik tasarımcıların bizden çok daha iyilerinin olduğunu bilseniz bunun bir kibir durumu olmadığını da anlarsınız. Gayet şey olduğunu da anlarsınız. Bazen kelimeleri bulmakta insan zorlanabiliyor. Bunun bazı nedenleri var tabii. Bunun nedenleri ne? Karşımda olduğunuz zaman eğer dinliyor olsaydınız beni, ki şu an dinliyorsunuz, problem olmazdı ama dinlemiyor olsaydınız takılabilirdim. Ya da araya biri girseydi takılabilirdim. Burada da tabii olmadığınız için, kısmen göremediğim için, hissedemediğim için sağa sola odaklanıyorum. O yüzden daha doğrusu sağ sol benim odağımı bozuyor. O yüzden ondan dolayı böyle bir şey oluyor. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim.
Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı yazın. Ben de böylelikle nerede hata yaptığımı anlayayım. Nerede eksik yaptığımı anlayayım. Ya da değinmemi istediğiniz bazı konular varsa gerçekçi konular. Yani böyle muhabbetimizin artacağını düşündüğünüz konular varsa o konuları konuşabiliriz. Güzel konular olsun. Terbiyesiz konuların olmasına gerek yok. Zaten öyle insanlar da olacağınızı düşünmüyorum. Ama şunu biliyorum. YouTube'da bir video yüklendiği zaman her türlü insan geliyor. Sizi tenzih ediyorum. Kendini bilenler bilir. Ama bazı insanlar var ki bu telefon herkesin eline giriyor. Öyle insanlar var. Öyle insanların da beni izlemesini istemem. Ha, aslında istemem derken özür diliyorum. İsterim. Ama ön yargıyla dinlemesin lütfen. Kendisine bir şey katsın. Yani belki bunu söylerken kalbinizi kırdım. Siz yani bu nedenle özür diliyorum. Ama benden kötü şeyler istemeyin. İyi şeyler isterseniz elimden geleni yaparım. Her insana söylediğim gibi canınız sağ olsun, elimden geleni yaparım. Zaten o yüzden hiç müsait olamıyorum. <laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ederim. YouTuber'ların söylediği bir şey var. Bunu ben de hatırlatayım ama yapmak zorunda değilsiniz. Yorum yapın ki ne düşündüğünüzü bileyim. Beğeniyorsanız beğenin. Beğenmiyorsanız da beğenmediğinizi belli edin ki ben de ya demek ki kardeşim ben hatalıyım, çok eksiğim var diyebileyim. Beğenmeme tuşuna basmaktan da çekinmeyin. Lütfen beğenmiyorsanız beğenmediğinizi belli edin. Abone de olmadıysanız çok kısa aboneye tıkla ve mümkünse bildirimleri de aç. Çünkü ben şu etapta ben her gün şu saatte Barış abimiz gibi, Barış Özcan gibi pazar günü şu saatte ben yayınlıyorum diyemem. Müsait olamıyorum. Bütün işim bu değil çünkü. Basın. Ne zaman video gelirse zaten görürsünüz. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.